Yaşlı kadın bir antika dükkanından aldığı yüz yıllık fincanı özenle salon vitrinine yerleştirdi. Fincanın biçimi, üzerindeki işlemeler, renkler onun bir sanat eseri olduğunu söylüyordu. Ödediği fiyatı hatırladı. Hayır, hiç de pahalıya almamıştı. Hayranlıkla fincanı seyretmeye devam etti. Derken birden fincan dile geldi ve kadına şöyle dedi. Bana hayranlıkla baktığının farkındayım. Ama bilmelisin ki ben hep böyle değildim. Yaşadığım sıkıntılar beni bu hale getirdi. Kadın şimdi hayret içindeydi. Önündeki kahve fincanı konuşuyordu. Kekeleyerek nasıl an- anlayamadım diyebildi yaşlı kadın. Demek istiyorum ki ben bir zamanlar çamurdan ibarettim. Bir gün bir sanatkar geldi. Beni eline aldı, ezdi, dövdü, yoğurdu. Çektiğim sıkıntılara dayanamayıp yeter, lütfen artık diye bağırmak zorunda kaldım. Ama usta sadece gülümsedi ve daha değil diye cevap verdi. Sonra beni alıp bir tahtanın üzerine koydu. Burada döndüm, döndüm, döndüm. Döndükçe başım da döndü. Sonunda yine haykırdım. Lütfen beni bu şeyin üzerinden kurtar. Artık dönmek istemiyorum. Ama usta bana bakıp bakıp gülümsüyordu. Henüz değil dedi. Derken beni aldı ve fırına koydu. Kapıyı kapayıp ısıyı arttırdı. Onu şimdi fırının penceresinden görebiliyordum. Fırın gitgide ısınıyordu. Aklımdan şöyle geçiyordu. Beni yakarak öldürecek. Fırının duvarlarına vurmaya başladım. Bir taraftan da bağırıyordum. Usta, usta, lütfen izin ver, buradan çıkayım. Pencereden onun yüzünü görebiliyordum. Hala gülümsüyor ve daha değil diyordu. Bir saat kadar sonra fırını açtı ve beni çıkardı. Şimdi rahat nefes alabiliyordum. Fırının yakıcı sıcaklığından kurtulmuştum. Beni masanın üstüne koydu ve biraz boyayla bir fırça getirdi. Boyalı fırçayla bana hafif hafif dokunmaya başladı. Fırça her tarafımda geziniyor ve ben arada bir gıdıklanıyordum. Lütfen usta yapma, gıdıklanıyorum dedim. Onun cevabı ise aynıydı. Henüz değil.
Sonra beni nazikçe tutup yine fırına doğru yürümeye başladı. Korkudan ölecektim. Hayır, beni yine fırına sokma lütfen diye bağırdım. Fırını açıp beni içeri iteleyip kapağı kapattı. Isıyı bir öncekinin iki katına çıkardı. Bu sefer beni gerçekten yakıp kavuracak diye düşündüm. Pencereden bakıp ona yine yalvardım ama o yine daha değil diyordu. Ancak bu defa ustanın yanaklarından bir damla gözyaşının yuvarlandığını gördüm. Tam son nefesimi vermek üzere olduğumu düşünüyordum ki kapak açıldı ve ustanın nazik eli beni çekip dışarı çıkardı. Derin bir nefes aldım. Hasret kaldığım serinliğe kavuşmuştum. Beni yüksekçe bir rafa koydu ve usta şöyle dedi. Şimdi tam istediğim gibi oldun. Kendine bir bakmak ister misin? Ona evet dedim. Bir ayna getirip önüme koydu. Gördüğüme inanamıyordum. Aynaya tekrar tekrar baktım ve bu ben değilim, ben sadece bir çamur parçasıydım dedim. Evet, bu sensin dedi usta. Senin acı ve sıkıntı diye gördüğün şeyler sayesinde böyle mükemmel bir fincan haline geldin. Eğer seni bir çamur parçası iken üzerine çalışmasaydım kuruyup gidecektin. Döner tezgahının üstüne koymasaydım ufalanıp toz olacaktın. Sıcak fırına sokmasaydım çatlayacaktın. Boyamasaydım hayatında renk olmayacaktı. Ama sana asıl güç ve kuvveti veren ikinci fırın oldu. Şimdi arzu ettiğim her şey var üzerinde dedi. Ve ben kahve fincanı şu sözlerin ağzımdan çıktığını hayretle fark ettim. Ustam, sana güvenmediğim için beni affet. Bana zarar vereceğini düşündüm. Beni benden fazla sevip iyilik yapacağını fark edemedim. Bakışım kısaydı ama şimdi beni harika bir sanat eseri yaptığını görüyorum. Benim sıkıntı ve acı diye gördüğüm şeyleri bana verdiğin için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim sana ustam. Beni adam ettiğin için.